Bir gün şöyle bir olay olmuş. Muaz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de yatsıya kadar durmuş. Yatsı vakti de gelmiş gitmiş mahallede namazı kıldırmış. O gün de Muaz radıyallahu anh ne kadar enerji dolduysa tutturmuş Bakara suresinden bildiği yerleri yatsı namazında okumuş. Ya da nereyi uzun okuduysa. Arkadaki gençlerden birisi arkasında Muaz'ın namaz kılıyor çocuk. Sonra da namazdan sonra protesto ediyor Muaz'ı. Bu ne namaz yahu diyor. Nereden öğrendin sen bunu diyor. Çekiyor devesine binip gidiyor. Muaz'a diyorlar ki filan çocuk herhalde yani 10 yaşında değil. 15-20 yaşlarında bir çocuk böyle yaptı diyorlar. Vay o münafık diyor. Namaza böyle hakaret etti. Onu Resulullah'a söylerim ben diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Çocuk bunu duyuyor. Asas ben Resulullah'a söyleyeceğim diyor. Ben söyleyeceğim diyor. Ve sabah olunca Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gidiyor. Muaz diyor ki ya Resulallah, bu adam, bu çocuk münafıklık yaptı. Namaza hakaret etti diyor. Delikanlı diyor ki ya Resulallah, sen ve Muaz ne yapıyorsunuz anlamıyorum ki, bizi anlamıyorsunuz siz diyor. Sinirleniyor. Efendimiz dönüyor, yavrum, hatta o kadar tatlı ki yeğenim diye hitap ediyor ona efendim. Yebne ahi, yeğenim diyor sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Sen nasıl biliyorsun bu namazı, bir anlat bakayım bana diyor. Nesine itiraz ettin bu Muaz'ın diyor. Ya Resulallah, ben niyetimi ederim, Fatiha'mı okurum, zikrimi yaparım, kılarım namazımı. Bu senin yanında heyecanlanmış geldi, yorulana kadar okudu okudu, benim halimi düşünmedi. Efendimiz dönmüş ki, yavrum demiş, Muaz da ben de böyle yapıyoruz demiş. Siz ne yapıyorsunuz bilmem ben demiş. Dikkat edin, Peygamber aleyhisselama söylüyor. Siz bu Muaz'la ne yapıyorsunuz ben bilmem ama ben size bir şey söyleyeyim diyor. Bir gün bu topraklara kafirler gelirse göreceksiniz Muaz'dan önce kim gidecek diyor. Sonra Medine saldırısı olduğu gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz'ı çağırmış. Muaz demiş, sana ve bana kin güden çocuk ne oldu demiş. Muaz demiş ki ya Resulallah, çocuk meğer doğru söylüyormuş, Allah'a gitti demiş. Şehit oldu demiş.